Bıçağım. Eskidenki insanlar bizim köyün yerli yemeği bu. Kimi kırlı katmer diyormuş, kimi paşa katmeri. Kırlı katmer edeceğiz.
Nasıl oluyor gari, biraz da anlatsana bize.
Domates, soğan, biber, baharat onları doğrayacağız.
Hı hı.
Ondan sonra kıy kıymayı kavuracağız. Bunları da içini katacağız. Hepsini beraber kavuracağız. Ondan sonra hamuru yoğuracağız. Saçta pişireceğiz hamuru. Bir kat beze, bir kat bu iç harcından kat kat böyle kat kat yapacağız. Sandavuş gibi. Ama o çok güzel, çok lezzetli oluyor. Bunu eskiden e, patates küp küp doğrayıp pat, e, patatesden de yapıyorlardı. Biz çocukken annem gibi hep böyle yapardı. Melemen gibi yumurtayla soğanla da yapılıydı. Çok lezzetli olurdu. Kıymayla lezzetli oluyor. Biz bugün kıymayla yapacağız.
Bilmeyenler varsa da gari bizim videomuzdan izleyip öğrensinler, yapsınlar, bir denesinler bakalım.
Ha, bilmiyorum. Denesinler. Ben gel
Ben de ilk kez izleyeceğim bunu. Bu arada ben de hiç bilmiyorum bunu. Duymadım daha önce.
e, ben gelen misafir yap veriyorum ama çok beğeniyorlar. İnşallah sen de beğenirsin.
Bu arada bugün e, neredeyiz diye merak edenler için şöyle ben bir göstereyim. Bugün Bayındır'ın Alan Köyü'ndeyiz. Köyümüz Alanköy. Buraya geldim Nurcan yengemlerin evine. Zaten diğer videoda da e, Nurcan yengemle incir toplamıştık. Bu sefer bu yemeği yapacağız. Birazdan da e, bu yemeği yaptıktan sonra da ne yapacaktık yenge biz?
İncirin yık, inciri yıkacağız.
Hı hı.
Ee, ılık suyla onu paketli, paketleyeceğiz. Satış haline getireceğiz. Paket paket paketleyip satıyoruz. Eskiden yaşlılarımız inciri kazandı kaynadı da yine de yapan var. Ama biz e, yemeklik sattığımızda o kaynada kaynatmaya ne diyeyim beğenmiyorlar. Şey daha lezzeti biraz daha hafif oluyor.
Yıkadığımız daha organik oluyor. Onun için şey yıkayıp da satıyorum ben. Alanlar memnun kalıyor. Hiçbir şikayet gelmedi daha.
Şimdi bu incir de direkt tüketilmediği için, hani tüketilir de uzun süre dayanması için, kurtlanmaması için bazı işlemlerden geçmesi lazım. Yengemin söylediği kaynatılıyor işte. O eski usul, yengem yeni usul değişik bir yöntemle yapıyormuş.
Hı hı.
Bir başka videomuzda da onu çekeceğiz inşallah. Bu videoda değil de bir dahaki videomuzda o olacak. O da büyük bir ihtimal yarın yayınlanır. Onları çekmek için geldim yani Nurcan yengemin yanına geldim. Alan köyümüze. Daha önce hiç gelmemiştim. Bu köyü hiç bilmiyorsunuz. Hem dedim gelmişken incir toplamasını çekelim, hem kıtlık katmer yapalım, hem de o incirin paketlenmesini çekelim dedik. Bir gün nasip olursa geleceğim, bu köyün de belgeselini çekerim inşallah. Hem köyün avantajlarını anlatırız, hem belgeselini çekeriz, tarihini falan değiniriz biraz.
İnşallah.
İleride de öyle bir çekmek istiyorum çünkü güzel bir köy burası da. Lütuflar Köyü'nün komşusu. Bu sos mu olacak ha yenge?
Bu sos gibi bir şey işte, kıymalı bir karışım.
Hmm. Ne güzel oldu vallahi, renk renk. Ayırdım bir de.
Güzel oldu mu?
Hmm.
Ne biraz ot. Çon çona şimdi yok kış otu. Anam.
Nerede? Benim değil o Süleyman o.
Aa, Süleyman'ın mı?
Şimdi ne yapacağız yenge?
Şimdi iç harcını hazırlayacağız.
O doğradıklarını mı pişireceğim mi?
Doğradıklarımıza, kıymaya onu pişireceğim.
Pişireceksin değil mi onları?
Kıyma dolaptaydı, buzluydu. Tüptü biraz ısıttım erisin diye. Şimdi ocakta yeniden kavuracağız.
Dolaptan <laughs> çıkarma sebebimiz de zaten çıkık vardı bir tane. Benim dikkatsizliğimle kedi <laughs> bir, bir poşet kıymayı aldı götürdü. Yengemler bunu bir daha geri çıkardı. Ben de o ara kameranın ayarını yapıyordum tam. Bir baktım kedinin ağzında bir poşet <laughs> kıymayla kaçtı gitti.
Kedi. Kedinin nasibiymiş o. Kimse kimsenin nasibini yemez.
Aynen.
Onu ben gelese ekmek versem öyle yapmazdım.
İlk soğan mı konuldu?
İlk soğan konuyor. Ondan bir taşım daha pişiyor. Ondan sonra biberini. Ondan sonra kıyma, şey domatesini. Biraz salça koyacağız. Biberini koyalım.
Ne güzel oldu ya.
Güzel oldu mu?
Gör, görünüşü bile ne güzel oldu.
Gelenler be, çok beğeniyor. Abangilin, abengilin arkadaşları geliyor, onlar yap veriyor, beğeniyorlar. Hani iş tadını bilmeyen çok beğeniyor.
Hmm. Belki de YouTube'da ilk kez çekiyoruz biz de. Hani bunu izleyenler de ilk kez görüyor. Çoğu kişi ilk kez görecek.
Evet, evet. Bizim buraya ait. O başka yerlere çok fazla yok. Bizim bu köy yemeği bu.
Hı hı. Sadece bu köyde mi oluyor bu yemek?
Ben başka yerde hiç yemedim onu. Yapısı yapılıyor mu bilmiyorum, hiç görmedim. Sadece bizim köyde gördüm.
Eğer siz de yapıyorsanız yorumlar kısmına yazın. Ee, biz de öğrenmiş olalım. Yani ben de ne Tekbıçak'ta ne Yusufdere'de hiç duymadım da görmedim de.
Hmm.
Belki vardır da ben bilmiyorumdur.
Ben, ben de yemedim. Hiç başka yerde yemedim ben bu yemeği. Bu yaşın sahibi oldum.
Şimdi salça mı katıldı?
Biraz daha kavrulsun da.
Salça da kendi salçandır değil mi yenge?
Evet, kendim yaptım.
Organik.
Organik, her şey organik.
<laughs>
Hepsi bah kendi bahçemizde.
Bunların biberlerini bile hepsi kendi bahçen mi?
Hepsi kendimizin.
Hmm.
Sadece kıyma kendimizi değil, onu parayla aldım.
Aslında bu böyle bile yiyecek.
Yeni, yeniyor, böyle yeniyor.
Nereye? <laughs> Bir de dediğin gibi şey gibi yaparsan bunu, hamurun içine de koydun mu epey güzel olur.
Çok güzel oluyor.
Şimdi ne yapıyorsun ya?
Tuzunu attım. Tuzunu piştikten sonra attım.
Vallahi ne güzel bir işte ama.
Şimdi karabiberini koyuyoruz. Bir tal kaşığı.
Bunun belli bir ölçüsü yok değil mi hiçbir şeyin?
Yok yok, benim göz kararı hep. Pul biberini koyalım.
Bir kaşık attın onu da.
Ee, kekik.
Bunlar da doğradığım maydanoz değil mi?
Doğradığımız maydanozla hazırladığımız baharatsız maydanozsuz o kadar lezzet olmuyor. Maydanozlar kendimizin bahçede.
Hmm. <laughs> Ne güzel ya, insanın kendisinin yetiştirdiği şeyi yemek.
He.
Hem biliyorsun organik olduğunu.
Tabii hiç biz bahçeye hiç ilaç atmıyoruz, hiç tarım ilacı atmıyoruz.
İlaçsız, gübresiz.
Bazen kurtlu oluyor, kurtlu, kurtlu olanları atıp yiyoruz. O neden oluyor? Doğal olduğu için.
Evet.
Bunun işlemi bitti Süleyman.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kabartma tozu falan bir şey katmadın değil mi?
Yok işi mayı koydun mu hamuru işi kabarıyor, kalın oluyor. O lezzeti olmuyor. Akıtma gibi oluyor. Bu ince olacak. Gayet.
Sadece un mu? Un.
Sade un, su, tuz.
Anladım.
Bir mayı koydum böyle hamur çok kalın oldu. Denemek için mayına ettiydim. O bu lezzet olmadı.
Amaç kabartmak değil yani ama.
Ama yok, bunun özelliği ham, mayasız hamur. Amaç kabartmak değil.
Suyu sıcak su mu olacak? Hmm.
Sıcak normal hamuru yoğurdum su gibi.
Hamuru da biraz cıvık olacak herhalde.
Çok bayağı bir cıvık oluyor hamuru, duru. Akacak şekilde olacak.
Hmm.
İnce olması için gayet ince olması lazım. Allah.
Ona niye katıyorsun ya?
Bundan sacın üstünde dökeceksin. Bir çok ya dökülmez. Sacın tozunu yıkayayım bir.
Şimdi böyle dökülüyor bu. Ondan sonra
Böyle şey bundan yayacağız.
ilk bir tavayı yağladın değil mi?
Sacı yağladım ilk. Bu teflon da oldu, tüplü doluyor. Da bu lezzet olmuyor. Ocaktaki lezzet daha başka oluyor.
Kabarıyor.
Bak saç ısındı galiba, kabarmaya başladı.
Hmm, kabarıyor. Böyle üstüne mi konuyor galiba?
Aha, böyle üst üste kat kat olacak.
Hmm. Kaç kat yapılacak bu böyle?
İstediğin kadar.
Yapabildiğin kadar ha.
Yapabildiğin kadar. İnsanlık misafir çok olursa bayağı çok. elli kat bile yapıyor.
<laughs> Epey de çoğaldı gari.
Ha, çoğaldı galiba.
E bu ne olacak şimdi?
Şimdi bunu, şimdi bunu bu karpuzdan da çok güzel olur.
Nasıl yiyeceğiz gari bunu?
Karpuzdan peynirle çayla da güzel olur.
Böyle keseceğiz mi biz bunu? Dilim dilim.
Keseceğiz, dilimleyeceğiz, keseceğiz.
Az önce ben bir tane dürüm yaptım, yedim, acıktım, hani yengem yapıverdi sağ olsun. Yani tadı aşırı güzel. Mutlaka yani denemediyseniz evde mutlaka yapın, deneyin. Bilmiyorsanız öğrenmiş oldunuz tarifiyle. Eğer e, kafanıza takılan bir şey varsa yorumlar kısmına yazın. Ben de yengem de olabildiğince cevap vermeye çalışırız. Bildiğimiz kadar. Mutlaka yapın, deneyin derim. Çok güzel oldu, olmuş. Yani denedim az önce ben, çok güzeldi tadı. Evet yenge, bitirdik gari. Çok da güzel oldu. Söylediğin gibi kat kat yaptık.
Kat kat yaptık. Şimdi keseceğiz. Afiyetle yiyeceğiz. <laughs> Allah nasip ederse.
Kes. Hı hı. Kesmiyor bakalım.
Çayları dökülmesin, oraya koyun kenarı bir yok. Bismillahirrahmanirrahim.
Pasta gibi kesiliyor değil mi?
Ha, pasta gibi dilimleyeceğiz.
Hı hı.
Nerede o böyle?
Yine bir dilimini böyle çıkar da üstüne koysana. Diğerlerinin üstüne. Hani nasıl bir şey oldu görünsün. Hmm.
Oldu mu?
Evet.